Herkese merhaba. Ee, Klinikte soru cevap videolarımızın ikincisiyle sizlerleyiz. Bugün de birkaç sorumuz olacak Necip Bey'e. Öncelikle merhaba diyoruz. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
<laughs> Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Ee, öncelikle hastaneden ayrılmaya nasıl karar verdiniz? Bu kliniği nasıl açtınız?
Evet.
Nasıl böyle bir cesaret ettiniz Yozgat'a böyle bir klinik açmaya? Bunlarla başlamak istiyorum.
Ee, bunu D M'den böyle arkadaşlar çok şey yapıyorlar, bize soruyorlar.
Evet.
İşte e, niye Yozgat? Hani devletten ayrıldın mı? Ee, hani eskiden aynı zamanda hem devlette hem e, özel muayenehanede çalışma fırsatı oluyordu ama e, bilmeyenler soruyor işte devlette de çalışıyor musun diye.
Hı hı, hı hı.
E, ama e, artık öyle bir şey olmuyor. Sadece özelde çalışabiliyorsun.
Tabii.
Ee, ve artık ben devlette çalışırken belli bir standartta, belli bir kalitede verdiğim hizmeti e, devam ettirememeye başladım. Yani bu beni yormaya başladı.
Hı hı.
E, çünkü e, özel hastane e, kalitesinde bir hizmet e, veriyoruz. E, şehir hastanesi de hani kaliteli bir e, hastane ve o şekilde e, ona yakışır şekilde çalışmaya çalışıyordum. E, WhatsApp'tan hastalarımı yakın takip ediyordum. Ama e, hasta sayısı gittikçe artmaya başlayınca e, ben aynı zamanda hastanedeki diğer sorumluluklarımı yerine e, getirmekte zorlanmaya, yorulmaya başladım. Çünkü tek çocuk cerrahı olarak e, şehirde bütün ilçelere e, hitap eden, e, gece gündüz aranan bir konumdaydım.
Hı hı.
O yüzden böyle bir karar aldım e, ve Yozgat'ta kalmak istedim. Çünkü zaten Yozgat'a hizmet ediyordum ve burada bir e, çevremiz oluştu. Burada bir hasta profilimiz oluştu.
Hı hı.
E, böyle şeylerde e, hastaneyle ilgili durumlarda e, tanıdık vesilesiyle gelmeleri çok önemli. E, bir referans olması çok önemli.
Evet.
Hani damdan düşeni getirin derler ya, o hesap.
Hı hı.
E, damdan düşen birisinin bizi tavsiye etmesi e, daha önemli oluyor.
Hı hı.
O yüzden Yozgat'a böyle bir klinik açma kararı verdim ve Yozgat'ta da ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Yani e, şimdi sünnetçiler var. E, yasak olmasına rağmen iki bin on dörtten beri e, doktor dışı kimselerin sünnet etmesi, sünnet yapması yasak olmasına rağmen e, sünnet yapan sünnetçiler var.
Hı hı.
E, halkımız da e, sünnet yaptıracak yer bulamayınca çocuklarını mecburen e, bu yöntemlere, bu yollara e, bir şekilde tevessül ediyorlar. Ama artık böyle bir şeye ihtiyaç kalmadı. Biz burada elimizden geldiğince yetişebildiğimiz kadar her insana yetişmeye, her vatandaşımıza yetişmeye çalışıyoruz. Ve böylece işin ehli, sünnet konusunda işini bilen, bu işte uzmanlığını almış bir doktor yapıyor sonuçta burada.
Hı hı.
Gidip de işte öğrendiği tek yöntemle ezbere sünnet yapan, aynen, yani karambole bir şekilde Günü kurtaran, çeşitli e, hasarlarla, çocuklara bıraktıkları çeşitli travmalarla e, sünneti bitiren e, sünnetçi diye tabir ettiğimiz, ister sağlık memuru olsun bu, ister e, işte radyoloji teknisyeni olsun, sağlık e, sağlığın e, sağlıkla ilgili herhangi bir yerden e, hastanenin kapısından geçmiş insanlar sünnet yapıyor yani.
Karambole. Hı Hı hı. Memur olsun.
E, bunların hiçbirinin sünneti e, ne tıbbi açıdan ne kanuni açıdan bir geçerlilik yönü yok, bir tutulur bir yanı yok ve bu kişiler sünnet yaptıktan sonra bu kişilerin yaptığı sünnetlerin sıkıntılarını biz toparlamaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hastalar bize ulaşıyorlar. Çünkü arkalarını dönüp gidiyorlar. Tekrar da hastasının yüzüne bakmıyor böyle insanlar.
Tabii tabii.
O yüzden böyle bir yer ihtiyaçtı. Yozgat gibi bir yer.
Herkesin çocuğu sonuçta kıymetli, yani ehil ellerde yaptırmaları daha mantıklı.
Tabii. Tabii Yozgat için de bence iyi olacak kanaatindeyim. Bizim için de inşallah iyi olur. Burada huzurlu bir şekilde çalışıyoruz.
Hı hı.
Rabbim aynı şekilde devam ettirsin inşallah.
İnşallah. Bir soru daha sorayım.
Tamam.
Ee, klinikte sünnet dışında neler yapıyorsunuz? Sadece sünnetçi misiniz?
<laughs> Sünnetçi doktor. Ee, bazı aileler geliyor telefonda sünnetçi doktor diye yazmışlar. Ee, tabii hoşuma gidiyor benim. Yani en azından e, doktor sünneti yapan kişi olduğunu biliyorlar.
Evet.
Ee, ve doktor dışında kişilerin de e, yapmasının yasak olduğunu öğretebilirsek buradan tamam işte hedefimize ulaşmış oluruz. Ben memnunum yani o şekilde anılmaktan. Ee, ama benim asıl branşım zaten çocuk cerrahisi. Çocuk cerrahisi uzmanıyım ben. Bu konuda altı sene ihtisas yaptım.
Hı hı.
Ee, ve dolayısıyla poliklinikte, muayenehane şartlarında yapabileceğim bütün işlemleri burada yapıyorum.
Hı hı.
Ee, apse boşaltmasından dil altı bağına, e, vajinal yapışıklıklardan e, diğer en ufak küçük e, cerrahi müdahaleler, sütürler, estetik dikişler vesaire, bunların hepsiyle ilgileniyorum. Bunun haricinde ameliyat gereken durumlarda Kayseri'de özel bir hastaneyle anlaştık. Oraya gidiyoruz, orada yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, bu neden Kayseri'ye gidiyoruz? Çünkü Yozgat'ta özel hastane yok.
Özel hastane yok.
Ee, o yüzden biz de Kayseri'ye gidiyoruz. Ee, buradan iki saat bir mesafe zaten.
Hı hı.
Yaptığımız işlemlerin çoğu da günübirlik cerrahi olduğu için aynı gün geri dönebiliyoruz. Aileler de geri dönebiliyorlar.
Evet.
Ee, çok şükür şimdiye kadar da gidip geldiğimiz ameliyatlardan insanlar e, gayet memnun kaldılar.
Memnun da.
Yani e, mesafede çok sorun olduğunu zannetmiyorum. Burada e, Ankara, İstanbul gibi bir yerde bir hastaneye gitmek bile zaten normal şehrin içinde bir hastaneye gitmek bile bir buçuk iki saat sürüyor. O yüzden buradan kalkıp da Kayseri'ye gitmek de çok ne bana külfet geliyor ne aileye külfet geliyor. E, memnunum yani, bu şekilde devam ediyoruz.
Hı hı. Güzel, nezih bir ortamda çalışıyoruz. İnşallah böyle de devam eder.
Aynen. İnşallah.
Siz de sorularınız varsa yorumlara alabiliriz. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.